Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video yine sizlerleyim. Sa Türkoğlundan muhteşem bir paylaşım geldi. Yeni projeler, yeni görüntüler ve yeni reklam e, görüntülerin kamera arkası görüntüleri geldi kızımızın bu muhteşem görüntüleri kısa zamanda e, sosyal medya hesabından paylaşılacak. Sa kaç gündür birbirinden güzel, renkli eli dirkisinin yüz kapına olan yıldızlık kareleri aynı zamanda ıı, Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nde kat karakteriyle en çok konuşuldu Sıla Türkoğlu'nun ve sevgilisi Ay Yıldız'dan bugün gelen en son paylaşımları şu anda sizlerle paylaşıyorum Evet arkadaşlar biliyorsunuz Pandora ile olan ıı, reklamın Son önce reklam yüzünde Sıla Türkiye sevgilisi birisi ay Yıldız'la birlikte çekildi. Ee, Sevgililer günü özel çekilmiş reklam görüntülerinde Ata Yıldız'ın da olması büyük beğeni topladı. Haftanın en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. Sıla Türkiye bu hafta aynı zamanda Kızılcık şerbetinde e, Fatih ve Doğa karakteri olarak. E, en çok konuşulan çift e, oyuncularının e, sıralamasında Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör e, oyun, başrol oyuncu olarak birinci sıralamada durdu. Sıla Türkoğlu'nun en çok e, konuşulan görüntüleri ve aynı zamanda Kızılcık Şerbetinin Küçük Prensesi Cemre Ton'un e, görüntülerini şu anda sizleri paylaşıyorum. Şu görüntülerin devamı var. Kamera arkası görüntülerimiz var. Lütfen videolarımı izleyip beğenin ki bu tarz videolarımızın devamı gelsin. Yeni görüntü.